Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Ali. Bugün sizlere Instagram'ın sahibinin Twitter'ı alternatif olarak çıkardığı Threads uygulamasını anlatmak üzere sizlerle birlikte olacağım. İçeriklerimizden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, YouTube bildirimimizi açıp tümü olarak işaretlemeyi, gönderilerimizi beğenmeyi, paylaşmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin anlatımımıza geçiş yapalım.
Threads. Düğme.
Evet arkadaşlar, uygulamamız bu.
Seçilen. Ana akış. Ara. Tab. iki eğik çizgi beş.
Ara. Burada arama alanı var. Buraya isim, soy isim olarak arama yapabiliriz. Aynı şekilde öneri olarak e, takip etmek istediğimiz isimler, e, rastgele önümüze çıkan kişilere de öneri olarak çıkıyor. Buradan onları görebiliyoruz.
Gönderi oluştur. Tab. üç eğik çizgi beş.
Gönderi oluştur. Buradan Threads gönderilerimizi ve yazı, yazışmalarımızı buradan paylaşıyoruz.
Hareketler. Tab. dört eğik çizgi beş.
Hareketler kısmında bize gelen bildirimleri, işte gelen takip isteklerini, yapmış olduğumuz e, paylaşımlara gelen yorumları ve beğenileri ve kimler beğenmişse bütün bunları hareketler sekmesinden görebiliyoruz. Ama bu uygulamada tek bir dezavantaj var arkadaşlar. Orada biriken bildirimleri silemiyoruz. Yani silme imkanı vermiyor. Orada depolanıyor maalesef.
Profil. Tab. beş eğik çizgi beş.
Ve profil sekmesi var. Profil sekmesinde de Instagram'la bağlantılı olduğu için uygulama içerisinden Instagram'a geçiş yapma imkanı sağlıyor bize.
Profil. Tab. beş eğik çizgi beş.
Ve uygulama içerisindeki bazı uygulamalar Instagram'la bağlantılı, bazıları bağımsız. Ayarların bazıları. Gelin profil sekmesinden başlayalım. Ondan sonra da diğer sekmelere bakacağız.
Profil. Tab. B.
Threads. Hesap git. Instagram'a geç. Dü. Hesap gizliliği. Düğme.
Direkt karşımıza hesap gizliliği çıkıyor. Gizli hesap mı, açık hesap mı, onunla alakalı ayarlara direkt buradan bakıyoruz ve değişiklik yapmak istesek buradan yapabiliyoruz.
Instagram'a geç. Düğme.
Instagram'a geç. Direkt hesap gizliliğinin yanında Instagram'a geçiş yapma imkanı sağlıyor ve otomatik olarak uygulamayı kapatmadan e, uygulama içerisinden Instagram'a geçiş yapabiliyoruz. Instagram'ın profil sekmesine geçiş yapıyoruz. Ana akış sekmesine tıkladığımız zaman da Instagram'daki gönderilere sırayla bakabiliyoruz.
Ayarlar. Düğme. Hasan Ali Çınar. Düğme. Hasan Ali üç bin dört yüz on dört. Hasan Ali üç bin dört yüz on. Threads nokta net. Düğme.
Threads nokta net bunun kendi resmi şeyi.
Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi.
Ben kendi Instagram'ımla giriş yaptığım için Instagram hesabım üzerinden oradaki kişisel bilgilerim otomatik olarak buraya da aktarılmış oluyor ve Instagram'daki profil fotoğrafım ve e, açıklama kısmına ne yazmışsam oraya oradaki yazı otomatikman Threads hesabıma da aktarılmış oluyor.
Takipçileri gör. Düğme.
Buradan da takipçilerimize ve takip ettiğimiz kişileri görüntüleyebiliyoruz.
elli dokuz takipçi. Bağlantı. Profili düzenle. Profili paylaş. Yazışmalar.
elli dokuz takipçim varmış.
Profili paylaş. Düğme.
Profilimizi paylaşmak istiyorsak buradan paylaşabiliyoruz.
Yazışmalar.
Yazışmalarımız, burada yazışmalarımızı yani göndermiş olduğumuz gö- e, gönderilerimizi görüyoruz.
Yanıtlar.
Yanında da yazışmalarımıza karşılık olan gelen yanıtları görüntülüyoruz.
Yeniden paylaşımlar.
Bizim paylaşmış olduğumuz yazışmaları veya e, fotoğrafları veya videoları yeniden kendi hesaplarında paylaşanlar kimlerse onu da buradan görebiliyoruz.
Hasan Ali üç bin dört yüz on dört. üç gün önce.
En son gönderim üç gün önceymiş mesela.
Hasan Ali, yeni, yanıt, yazış, profili, profili, elli dokuz, takipçileri, Fırat Üniversitesi, Threads nokta, Hasan Ali üç bin dört, Hasan Ali üç bin dört, Hasan Ali Çınar. Ayarlar, düğme, Instagram'a geç, düğme.
Önce bir ayarlara bakalım, sonra Instagram'a nasıl geçiş yapılıyor onu göstereceğim. Tabii bunu Instagram'a geçiş yapınca uygulamada otomatikman açılmış oluyor. Onu da söyleyeyim.
Ayarlar, düğme. A- arkadaşlarını takip et ve davet et, düğme.
Arkadaşlarını takip et ve davet et. Da- takip ediyoruz. Bunu kullanmayan insanlara da davet linki gönderebiliyoruz. Onu söylüyor.
Bildirimler, düğme. Beğenmelerin, düğme.
Bildirimler.
Gizlilik, düğme.
Beğenmelerim, gizlilik, hesap,
Hesap. Düğme. Yardım. Düğme.
yardım merkezi, hakkında,
Hakkında. Düğme. Çıkış yap. Düğme. Ana akış. Tab. bir eğik çizgi beş.
çıkış yap ve ana akış. Bu uygulama ayarların birçoğu birbirleriyle bağlantılıydı ve Threads uygulamasını dondurmak istediğin zaman Instagram hesabını açık tutmak istiyorsun. Önceden Threads hesabını dondurduğun zaman da sildiğin zaman da otomatikman Instagram hesabın da gidiyordu. Bundan bir iki güncelleme önce Instagram bunu düzeltti. Instagram'la Threads arasındaki bu bağlantı problemini bu şekilde gidermiş oldu. Yani sen Threads hesabını dondurmak veya silmek istediğin zaman tek Threads hesabını siliyorsun veya donduruyorsun. Instagram hesabında bundan hiçbir şekilde etkilenmiyor arkadaşlar.
Çıkış yap. Düğme. Hakkında. Düğme. Yardım. Düğme. Hesap. Düğme.
Mesela onu göstereyim. Hesap sekmesine bakalım.
Hes ara verme hatırlatması. Düğme.
Ara vermek istiyorsanız ara verme hatırlatmasını açıp ona da belirli bir zaman ayarlayabiliyorsunuz.
Medya kalitesi. Düğme.
Burada paylaşmış olduğunuz medyaların kalitesinde değişiklik yapabiliyorsunuz.
Erişilebilirlik. Düğme. Profil olmadan kullan. Düğme.
Profil oluşturmadan da kullanma imkanı veriyor.
Profili dondur veya sil. Düğme.
Profili dondur veya sil.
Diğer hesap ayarları. Düğme. Kullanıcı adı ve şifre gibi bazı ayarlar hem Threads hem de Instagram için geçerlidir ve Instagram'da yönetilebilir.
Duymuş olduğunuz üzere kullanıcı bilgileri gibi bazı özellikler hem Instagram hem Threads için geçerlidir ve Instagram üzerinde de bu ayarlar üzerinde değişiklik yapılabilir diyor.
Diğer hesap ayarları. Düğme. Profili dondur veya sil. Düğme.
Profili dondur veya sil nasıl yapılıyor bunu size göstereyim.
Diğer hesap ayar. Profili dondur veya sil. Dondurulacak veya silinecek hesabın kullanıcı profilini dondurma işlemi geçicidir. Tekrar giriş yaparak profilini yeniden etkinleştirene kadar Threads profilini, içeriğini, beğenmelerini ve takipçilerini hiç kimse görmeyecek. Daha fazla bilgi al. Profilini silme işlemi geri alınamaz. Threads profilin, içeriğin, beğenmelerin ve takipçilerin otuz gün sonra kalıcı olarak kaldırılmadan önce gizlenecek. Daha fazla bilgi al. Daha fazla bilgi al. Yalnızca Threads profilin için geçerlidir.
Duymuş olduğunuz üzere Threads hesabınızı silmek istiyorsanız sadece Threads hesabınız için geçerlidir diyor. Yani bunu sildiğiniz zaman veya silmek istediğiniz zaman silme işlemini gerçekleştirdiğiniz takdirde Instagram hesabınız bundan etkilenmeyecek.
Ama Instagram hesabıyla giriş yapmışsanız, kullanıcı bilgilerinde değişiklik yaparsanız veya profil fotoğrafında değişiklik yaparsanız bunlarla alakalı bilgiler otomatikman Threads'a geçer. Ya da Threads üzerinde bu bilgileri değiştirirseniz otomatikman bu, otomatikman bu bilgiler de Instagram hesabınızdaki bilgilere aktarılır.
Instagram hesabı net işareti Hasan Ali üç bin dört yüz on dört. Profili dondur. Düğme. Profili sil. Düğme.
Bir profil donduralım bakalım.
Profili dondur. Düğme. Profili dondur. Uyarı. Emin misin?
Emin misin diye soruyor.
İptal. Düğme. Dondur. Düğme.
İptal ve dondur seçenekleri var.
Dondur. Düğme. İptal. Düğme.
İptal diyeceğim mesela.
Threads. Daha fazla bilgi. Yalnızca Threads profilin. Daha fa Threads profilin. Profilini silme işlemi geri alınamaz. Daha fazla bilgi al. Tekrar giriş yaparak profili, profilini dondurma işlemi geçicidir. Dondurulacak veya silinecek hesabın kullanıcı adı Hasan Ali Çınar. Dondur veya sil. Başlık. Geri düğmesi.
Geri diyelim.
Geri. Profili dondur veya sil. Dü- Diğer hesap ayarları. Düğme. Profili do- profil olma. Erişilebilirlik. Düğme.
Profil olmadan kullan nasıl yapılıyor ona bakalım.
Profil olmadan kullan. Düğme. Dondurulacak veya silinecek hesabın kullanıcı adı Hasan Ali Çınar. Threads'ı profilsiz kullanırsan profilin kalıcı olarak silinecek. Başlık.
Yani bu uygulamayı profil olmadan kullanırsanız, yani bir profil fotoğrafı varken profilsiz kullanıma geçiş yaparsanız profil fotoğrafı ve profilde yazan bilgiler kalıcı olarak silinir.
Profilin olmadan da Threads'a göz atabilirsin ancak içerik paylaşamaz veya içeriklerle etkileşimde bulunamazsın. Threads'ı profilsiz kullanmayı seçersen Threads profilin, içeriklerin, beğenmelerin ve takipçilerin otuz gün sonra kalıcı olarak kaldırılmadan önce gizlenir. Daha fazla bilgi al. Hem profilini tutmak hem de Threads'a giriş yapmadan göz atmak istiyorsan bunun yerine istediğin zaman çıkış yapabilirsin.
Yani arkadaşlar burada kısaca demek istiyor ki profilsiz kullanmak yerine çıkış yapıp tekrar girmek daha mantıklı olur diyor. Neden? Çünkü profilsiz kullanmaya başladığınız takdirde otuz gün sonra takipçileriniz ve beğenmeleriniz kaybolur diyor. Onlara tekrar ulaşamazsınız diyor. Ve gönderi paylaşamazsınız veya paylaştığınız gönderiler hakkındaki yorumlara, beğenilere, e, emoji gibi çıkartmalara hakkındaki bilgilere ulaşamazsınız diyor.
O yüzden profilsiz kullanmak yerine çıkış yapıp tekrar giriş yapmak sizin yararınıza olur demek istiyor.
Threads, dondurulu, profil olmadan, geri düğmesi.
Geri diyelim.
Geri. Profil olmadan kullan. Erişilebilirlik. Düğme. Medya kalitesi. Dü- ara verme hatırlatması. Hesap. Başlık.
Ara verme hatırlatması, ona bakalım bir.
Ara verme hatırlatması. Düğme. Threads'da tek seferde bu kadar zaman geçirdiğinde ara verme hatırlatması al. on dakikada bir. Düğme. yirmi dakikada bir. Düğme. otuz dakikada bir. Düğme. Hiçbir zaman. Seçilen. Düğme. Hiçbir zaman.
Düğme dediği yere dokunsak hiçbir şey olmuyor.
Düğme.
Hiçbir zaman
otuz dakikada bir.
otuz dakikada bir,
Düğme. yirmi dakikada bir.
yirmi dakikada bir ve on dakikada bir olmak üzere hatırlatıcı bildirimi alırız. Hiçbir zaman yaparsak da hatırlatıcıyı kullanmıyoruz anlamına gelir. Yani buna ihtiyacımız yok. Biz ne zaman çıkacağımızı, ne zaman gireceğimizi bize kendimiz karar veririz anlamına gelir.
Düğme. on dakika. Threads. Ara ver. Geri düğmesi. Geri. Ara verme hatırlatması. Medya kalitesi. Düğme.
Medya kalitesine bakalım.
İşaretsiz. En yüksek kalitede yükle. Daha uzun. Ana akış. Tab. bir eğik çizgi beş.
Burada da en yüksekte kaliteyi gösterir. Bunlar bizim işimize yaramaz.
Ara. Tab. İ, ana ak. İşaret. Medya ka- geri düğmesi.
Geri diyelim. Zaten tek seçenek var.
Geri. Medya kalitesi. Erişilebilirlik. Düğme. Profil olmadan. Profili don. Diğer hesap ayarları. Düğme.
Diğer hesap ayarlarına bir bakalım kısaca.
Ayarlar ve gizlilik. Ara. Metin alanı. Hesabım. Hesap. Hesaplar merkezi. Hesap ayarlarını yönetebileceğin Meta Hesaplar Merkezi'ni açmak için çift dokun. Düğme.
Diğer hesap ayarları kısmında da Instagram'la bağlantılı olan ayarlarla alakalı meta bilgilerine ulaş, e, görüntülüyoruz.
Çıkış yap. O. Hesap ekle. Başka bir hesap ekleyebilmek veya oluşturabilmek için çift dokun. Giriş. Başlık. Hakkında. Inst. Hesap durumu. Düğme. Hakkında. Instagram hakkındaki bilgileri. Ör. Hesap durumu. Yardım. Yardım merkezi. Daha fazla bilgi ve de. Siparişler ve öde. Siparişlerin. Meta Verify'de kaydol. Kullanıma alma sürecine başlamak için çift dokun. Düğme.
Bunlar Instagram'la alakalı hesap bilgileri.
Uygulama değiştirici. Instagram. Etkin. Threads. Etkin. Instagram. Etkin. Kapat. Instagram. Instagram kapatılıyor. Uygulama değiştirici. Threads. Şu an etkinleştir saptanmış. Seçilen. Threads. Geri düğmesi.
Diğer hesap ayarlarına tıkladığımız zaman otomatikman Instagram açıldı ve bizi Instagram ayarlarına yönlendirdi.
Geri düğmesi.
Geri. Hesap. Düğme. Gizlilik. Düğme. Beğenmelerin. Düğme.
Gizlilik kısmına bir bakalım.
Gizlilik. Düğme. Giz, işaretli. Gizli profil. Düğme. Bahsetmeler. Herkes. Düğme.
Bahsetmeler herkes. Gizlilik işaretli.
Sessize alındı. Düğme.
Burada sessize aldığımız hesapları görebiliriz.
Gizlenen sözcükler. Düğme.
Gizlenen sözcükler var.
Takip ettiğim profiller. Düğme.
Burada takip ettiğim profilleri, engellemek istediğiniz hesapları buradan da buradan görüntüleyebilirsiniz.
Gizli, ses, bahset, işaret, gizlilik, başlık, işaretli, gizli profil, düğme.
Mesela işaretsiz hale getirelim.
İşaret, uyarı. Herkese açık profile geçilsin mi? Threads uygulamasında olan veya olmayan herkes senin içeriklerini görebilir ve içeriklerinle etkileşimde bulunabilir. İptal, düğme, tamam, düğme.
İşaretli gizli profilleri yere tıkladığımız zaman uyarı veriyor bize. İptal ve tamam seçenekleri var. Yani herkese açık profile geçiş yapılsın mı diye soruyor. Ondan sonra iptal ve tamam seçeneği var arkadaşlar. Tamam butonuna bastığımızdan itibaren takip ettiğimiz, etmediğimiz herkes bizim profildeki bütün içerikleri, paylaşmış olduğumuz gönderileri, yazıları görebiliyorlar. Ama ben böyle bir şey yapmayacağım.
Tamam, İptal, düğme.
İptal diyorum ve tekrar gizli profil olarak kullanmaya devam edeceğim.
İşaretli, gizli profil, düğme. Bahsetmeler, herkes, düğme.
Yani herkes benim hakkımda kendi günlerinde yorum yaptıklarında ben de takip ettiğim biri olsun olmasın herkesin benim hakkında bir yorumda bulunduğu zaman onu görüntüleyebileceğim.
İşaret, gizlilik, geri düğmesi. Geri, gizlilik, dü, beğenmelerin, düğme, bildirimler, düğme. Arkadaşlarını takip et ve davet et, düğme. Ayarlar, başlık, geri düğmesi. Geri düğmesi. Geri, ayarlar, düğme. Hasan Ali Çınar, düğme. Ana akış, tab, bir eğik çizgi beş, seçilen, ana akış. sekiz yüz beş beğen, o üç saat önce, seçilen, ana akış, ara, tab, iki, gönderi oluştur, tab, üç eğik çizgi beş.
Bir arama alanına bakalım.
Ara, tab, iki eğik, seçilen, ara, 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 arama alanı.
Ara, arama alanı, metin alanı diyor. Buradan yazılı olarak ister dikteyle ister klavye ile İsim, soyisim yani olarak kimi aratmak istiyorsak arama alanına yazarak onu bulabiliriz.
Pınar Tavt, Beyza Bişkin ve Zeytin Gözlü dahil on üç takipçi. Düğme.
Burada da takip ettiğiniz biri varsa veya Instagram'da arkadaşınsa öneri olarak karşına çıkabiliyor.
Hazal Maya, bir virgül iki B takipçi. Düğme.
Hem takipçi sayılarını hem de ortak arkadaşın varsa onu ve kaç ortak arkadaşın varsa onun sayısını görebiliyorsun.
Kamzen, Kamzen, Basak, Basak, Pınar Tavt'ı takip et. Düğme.
Takip etmek istiyorsan da takip et butonuna bastığı zaman açık hesapta direkt takipçisin diyor. Gizli hesapta da istek gönderildi diyor.
Ana akış. Tab. bir eğik çizgi beş.
Ana akış diyelim.
Seçilen. Ana akış. Tab. Ara. Tab. Gönderi oluştur. Tab. üç eğik çizgi beş.
Gönderi oluştura bakalım.
Ne? Fotoğraf ekle. Düğme. Kamera ekle. Düğme. GIF ekle. Düğme.
Fotoğraf ekle, kamera ekle, GIF ekle,
Ses ekle. Düğme.
ses ekle. Yani bir yazı yazdıktan sonra bunlarla alakalı bir fotoğraf, fotoğraf ekleyebiliriz, bir GIF ekleyebiliriz veya bir emoji veya bir ses ekleyip o şekilde paylaşabiliriz.
Etiketle ekle. Düğme.
Etiketlemek istediğimiz birileri varsa etiket olarak onları seçip etiket olarak etiketleyebiliriz. Yani bir kişiyi etiketleyip onu da gönderimize ekleyebiliriz.
Anket ekle. Düğme.
Bir anket yapmışsak anket de ekleyebiliyoruz paylaşacağımız gönderiye.
Yazışmaya ekle.
Bütün bunları seçtikten sonra yazımız da bitti sonra yazışmaya ekle butonuna basıyoruz ve bu şekilde gönderimiz gidiyor. Yani yüklenmiş oluyor arkadaşlar.
Takipçilerin yanıt verebilir. Düğme. Soluk. Düğme. Ben. Sayılar. Emoji. Dikte et.
İster dik, mesela burada dikte var. İster dikteye söyleyin, sizin yerinize yazın. İster klavyeyle kendiniz yazın.
Büyük I. Büyük I. Isparta. Threads. Uygulama değiştirici. Threads. Etkin. Threads. Hasan Ali üç bin. Threads. Ne yenilikler var? Hasan Ali üç bin dört yüz on dört. Ne yenilikler var? Metin alanı. Fotoğraf ekle. Düğme. Ne yenilikler var? Metin alanı. Düzenleniyor. Karakter modu. Ekleme noktası başta.
Ne yenilikler var diyor. Yani yeni bir yazım yaz-, yazacaksın, yeni bir şey paylaşacaksın demek istiyor.
Hasan Ali. Yeni yazışma. İptal. Düğme.
İptal diyelim çünkü yeni bir yazışmayı paylaşmayacağım.
Diğer akış seçeneklerini görmek için iki kez dokun. Düğme. Diğer akış seç. Edanur Oztas. Düğme.
Mesela bu benim takip ettiğim bir arkadaşım. Yazışmasına bir bakalım.
Bir gün önce.
İşte ne zaman paylaşmış
Daha fazla. Düğme. Her şey vaktini bekler. Ne gün vaktinden önce açar, ne de güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir.
gibi bir yazı paylaşmış.
Beğen. Düğme.
Burada da beğeni atabiliyoruz.
Seçilen. Beğendim. Yorum yap. Düğme.
Buradan da yorum yapıyoruz.
Yeniden paylaş. Düğme.
Buraya da tıkladığımız zaman kendimiz paylaşmış oluyoruz.
Gönder. Düğme.
Gönder butonuna bastığımız zaman da mesaj olarak takipleştiğimiz herhangi birini seçip o kişiye de mesaj olarak gönderebiliyoruz.
yedi beğenme. Düğme. Gönder. Yeniden paylaş. Düğme.
Ve bu yazı güzel, mesela bunu paylaşalım.
Yeniden paylaş. Alıntı yap. Düğme. Alıntı yap. Yeniden paylaş. Düğme. Yeniden paylaşıldı. Diğer akış seçeneklerini görmek için iki kez dokun. Düğme.
İşte bu şekilde yeniden paylaş seçeneğini de kullanabiliyoruz.
Edanur Oz. Bir gün. Daha. Her şey vaktini bekler. Seçilen. Yorum yap. Gönderi. Gönder. yedi beğen. İpek Boztepe. Düğme.
Burada kaç beğeni var onu ve tek tek isim soyisim olarak kimler beğenmiş onu görebiliyoruz. Yani bizim onları takip etmemize gerek yok.
yedi. Gön. Gönderiyi ge. Yorum yap. Seçilen. Her şey vaktini bekler. Daha fazla. Düğme.
Daha fazlaya bakalım.
Yok sahi. Düğme. Gizle. Düğme. Sessize al. Düğme.
Gizleyebiliyoruz. Yani bu yazışmayı gizleyeriz.
Takibi bırak. Düğme.
Bu kişiyi sessiz alırız ve ondan bize bildirim veya gönderi düşse bile biz onu görmeyiz. Takibi bırakabiliriz.
Şikayet et. Düğme.
Şikayet edebiliriz.
Şikayet et. Düğme.
Daha fazla da bu seçenekler var.
Takibi, ses, gizle, yok say, yok sahi, düğme.
Yok say butonuna basarak da herhangi bir işlem yapmadan daha fazla sekmesinden çıkmış oluruz.
Diğer akış seçeneklerini görmek için iki kez dokun. Düğme.
Diğer akış seçeneklerini görmek için iki kere dokunun diyor.
Diğer akış seçen, diğer akış seçeneklerini görmek için iki kez dokun.
Mesela ben iki sefer dokundum. Hiçbir şey olmadı.
yüz yirmi sekiz beğenme. Düğme. Gönder. Yeniden paylaş. Düğme.
Ha, çift dokunmadan iki sefer üst üste dokunduğumuz zaman takip ettiğimiz, etmediğimiz açık hesaplardaki diğer içerikleri de görebiliyoruz. Kaç kişi beğenmiş gibi bütün bilgilere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bugünlük benim Threads anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi geceler. Bir suçu insan ettiysek affola. Bir sonraki anlatımda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi geceler diliyorum arkadaşlar.